Çoğu zaman şikayet aldığımız konulardan birisi klozetin geç dolması, musluklardan su az akması, makinenin suyu azalması gibi buna benzer şikayetler alıyoruz. Arkadaşlar bunun sebebi daire giriş kolektöründen, yani iç sudan gelen pis sudan kaynaklı. Su gelir, saatten geçer ve daireye doğru geçer. Bu arada bir filtre olmadığından dolayı, yani bu şekilde bir filtre olmadığından dolayı su kumlu geldiği gibi daireye gittiğinden dolayı dairede muslukları, klozetleri, makineleri tıkamakta. Burada da takmışlar, gördüğünüz gibi epeyce kum birikmiş aşamalı şekilde. Yani en basitinden yapamıyorsanız bile bu şekilde bir filtre takmanız sizin için önlem açısından iyi olacaktır. Yani kesinlikle aslında herkeste olması gereken şeylerden bir tanesi de bu. Bu dairede de buna benzer bir şikayet vardı. Bir de daire bir olduğundan direkt bütün pisliği bu daire alıyor. Şimdi bunu takıp bu işi sonlandıralım. Filtrenin montajını yaptıktan sonra suyu açtığımız gibi bütün pislik hemen filtreye geldi. Görüldüğü gibi. Ama daireye pislik gidemedi. Neden? Burada uygulamadaki filtre görevini yerine getiriyor. Yani şu an tüm pislikler filtrede takılı kalıyor.